Selamünaleyküm arkadaşlar. Çin tipi motorlu tırpanı tamir edeceğiz veya da Çin motor diyebiliriz. Bu SQ5500 değil, sonradan takılmış bir starter. Bunu da elbette biliyorum. Arızası ise bir depo bitirdikten sonra motor çalışmıyormuş. Çalışmıyor muydu? Motor çalışmıyormuş ya da zor çalışıyormuş. Bir bakalım artık. Öncelikle bunun arkasındaki egzoza bakacağız. Yani pompa falan normal, depoyu bitiriyorsun, benzini dolduruyorsun, motor çalışmıyor. Bu da demek oluyor ki pistonun yandığının sekmanları sıkıştığı anlamına gelir de kompresörde gevşeklik de yok, bir depo bitirince bu şekil diyorsa, yani çalışmıyor diyorsa, piston sıcakken sekmanlarda sıkışma oluyor. Stop ettiğin zaman da sekmanlar sıkışıyor, soğuyuncaya kadar çalışmıyor. Bu anlama gelir. Bakalım içinden neler çıkacak. Kendisinde bu ikinci motormuş. Bakalım piston yanmış mı diye. Piston yandığına dair bir ibare bulamadım. O zaman da karbüratörü bakacağız. Karbüratörü.
Evet değerli arkadaşlar, arızayı buldum sayılır. Buraya takılan cıvata uzunmuş. Takılan cıvata görüyorsunuz, uzun olduğundan yüklüğe geliyormuş cıvata. Bakınız, normalde çok uzun olduğu için cikliğe geldiğinden depoyu bitirdikten sonra cikliği açıyor. İşlevini yapamayınca cikle motor çalıştıramıyor ya da zorla çalışıyor. Yani bir depo bitene kadar sorun var demedi. Bu da işte bakın cıvatanın olduğu yere bakın. Civatayı cikle saplamış, hatta delinmiş, hatta neredeyse delindi mi bakalım, delinmemiş henüz ama bozulmuş, tam kapatmıyor. Bakın kaldırdığı zaman şimdi tam sıksam da yine arıza yapabilir. Nerede yapabilir? Bundan dolayı değiştirebiliriz. Bakacağız. Civatada yalanma olmuş civatada. Tam kapatmıyor bakın. Eğrilmiş bu da. Bunu değiştirmemiz lazım. Sadece bu kolu bile değiştirsen pahalı oluyor. Komple değiştirmek daha mantıklı. Sadece bu parçayı. İşte bunu takacağım. Bakın şimdi arkadaşlar. Motorda dikkat etmemiz gerekenlerden biri, bakın ızgaraya tıkanmış. Bu ızgara tıkanırsa motor soğutmayı doğru dürüst yapamaz. Böylece piston yanması oluşur. Yani kısa sürede yaptığınız motor tekrar yenilemeniz gerekebilir. Görüyorsunuz bu ızgarayı mutlaka temizleyiniz. Ben daima motor yeniledikten sonra ve de videolarımda daima bunu belirtiyorum. Hatta bu şekilde arızayı da müşterilere bizzat gösteriyorum. Tabii sizlere de gösteriyorum. Motor her zaman dediğim gibi yine diyorum, motor sıcakken hemen stop etmeyiniz diyorum. Ama ben yine de kaliteli yağı arıyorum. Bana kargo ile kaliteli yağ gelecek. Yani piyasada kaliteli olduğu iddia ediliyor. Ve de düz kişiler de denediklerini söylüyorlar.
Egzoz kurum falan çıkmıyormuş. Bu yağı bizzat deneyeceğim. Hatta yakmasını kızgın bir tavada pişirip deneyeceğim. Bakalım ne çıkacak. Şimdi buraya kadar sökmüşken karbüratördeki filtreyi ters süzgeci de bakayım ki sonra şeyler çıkmasın, sorunlar. Onun sahibi bir ustaya tamir ettirdiğini söyledi. Aynı bu şekilde bir depo bitince daha çalıştıramıyorum ya da zorla çalıştırıyormuş. İşte ters süzgeci görüyorsunuz. Arka taraf pislik olmuş, arka tarafı. Buna hava tutmadım çünkü ızgaradaki tıkanıklığı bizzat görün istedim. Buradan hava giriyor böyle. Bu silindirin etrafından hava çıkıyor. Bu şekilde soğutma yapıyor. Bakın iç kısmı görüyorsunuz. Ters süzgecin arkasını görmüş oldunuz. Görüyorsunuz. Pisliklere bakın. Yani birçok motor ters süzgecin ön üstü doluyor. Bu Çin bu tip karbüratörlerde ise ters süzgecin altı doluyor. Neden altı doluyor diyorsanız, çünkü boru alt taraftan geliyor. Bakın depo bu taraftan geliyor ve pis oluyor. Bu kadar pislik olduysa benzin filtresi işlevini yapamıyor demek oluyor. Tırpan sezonları başlamak üzere, fındık sezonları. Bu yüzden motorlar çok arıza yapacak. Birçok arızayı görmek isteyenler var, bilmek isteyenler var. Ya da ormanlarda olup zorla köye gitme imkanı olmayanlar, yani şehire inme imkanı olmayanlar bu gibi basit işleri kendileri yapabilir.
Ama çoğunlukla erinen insanlar vardır. Bunu yapamıyorlar zaten. Bu contanın da delikleri aşınmış. Sağa sola oynayacağından delik pozisyon değişebilir. Bunu da değiştirelim. Sıra geldi benzin filtresi kontrolüne. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi üçüncü arızalar üstüne arızalar çıkıyor. Bakın filtrenin alt kısmı yok. Ben böyle bir filtre de satmıyorum. Böyle filtreler maalesef ki bozulma yapar, çıkma yapar ya da ucuzları iç kısmı karbüratör bizzat tıkar. Filtreyi de değiştiriyoruz. Eğer değiştirmezsek 2-3 gün çalıştığı zaman tıkanma yapabilir. Egzozda bir şey çıkmadı. Çünkü bunu yeni yaptırdım demişti. Tamir yaptırdım. Ama karbüratörü hava filtresi kapağına takılan uzun cıvata yanlış olmuş. Piyasada çokça Çin tırpanları var. Bunların birçoğu çok kronik arızaları var. Bu kronik arızaları bizzat gösteriyorum. Bazı arızaların da azalması için nasıl kullanılacağına dair bilgiler veriyorum. İnşallah bunları dinliyorsunuzdur. Kısa cıvatayı hava filtreye takayım, hava filtreye. Diğer uzunluğunu ise diğer yana takalım.
Bakın aradaki boylara bakın. Bayağı uzun olmuş, bayağı uzun, yanlış olmuş yani. Civatanın hem kendi pulu var hem kısa. Düz tornavidayla da açabilirsiniz. Anahtarla da açabilirsiniz. Bu şekilde daha kolaylaştırdım. Sahibi belki hava filtre temizlemeye bakar. Civatayı taktıktan sonra bir sıkıntı kalmaz. Şimdi bunu taktıktan sonra yükleyi sıkışıyor mu diye bakın. Sıkışmıyorsa tamamdır. Benzini pompalıyoruz. Pompalama. Ve sonunda Çin motorlu tırpanı tamir ettik. Abimizin fındığı çokmuş. Bunu biraz daha idare etsin, sonra iyi bir motor alacağım diyor. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hoşçakalın.